Herkese merhabalar. Bugün çocuklar için çok güzel bir snack hazırladık. Peynirli, patatesli sandiviçler muhteşem bir lezzet oluyor ve çocukların çok sevdiği bu snackleri kesinlikle hazırlamanız gerekiyor. Yani çocuklar için çok güzel bir abur cubur tarifi. Hemen hazırlanışına geçelim. Yarım kilo patatesim vardı. Patatesimi iyice haşladım. Yumuşadıktan sonra hemen böyle çıkartıyorsunuz. Kullanacağınız kabın içerisine alıyorsunuz. Üstüne bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum ve bir çay kaşığı kadar karabiber ekliyorum. Karabiber miktarını biraz daha azaltabilirsiniz ya da sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Patateslerimizi çatal yardımıyla veya bir eziciyle iyice eziyorsunuz. İyice böyle püre haline gelmesi gerekiyor. Bir hamur gibi olması gerekiyor yani. Elinizle toparlayacağınız böyle güzel şekil verebileceğiniz bir hamur gibi olması gerekiyor. Patatesli harcım hazır şu anda. Şimdi bunu bir kenara alıyorum. Yarım paket kaşar peynirim var. Kaşar peynirimi istediğim büyüklükte kesebiliyorsunuz. Bu arada kaşar peyniri yerine mozzarella peyniri de kullanabilirsiniz. Yani ikisinden birini tercih edebilirsiniz. Hangisini istiyorsanız. Bu arada miktarı size bağlı. Ben kullandığım miktarları veriyorum. Ama siz daha fazla da yapabilirsiniz, daha az da yapabilirsiniz. Ona göre malzemeleri azaltabilirsiniz veya arttırabilirsiniz. Kaşar peynirlerimi istediğim büyüklükte kesiyorum. Bu arada ben biraz böyle büyükçe yaptım snackleri. Eğer daha küçük yapmak istiyorsanız kaşar peynirinizi ve sosisinizi ona göre küçültmeniz gerekiyor. Şimdi sosislere geçiyorum. Sosislerin şöyle uç kısmı düz olsun diye uç kısmını çok hafif kesiyorum. Ve kaşar peyniri ile aynı boyuta getiriyoruz. Bütün hepsini böyle devam edeceğiz. Kaşar peyniri ve sosis olacak şekilde birer kaşar peyniri birer sosis olacak şekilde kesiyorsunuz. Hepsini kestikten sonra böyle çöp şişlere önce sosisleri, daha sonra hazırladığım kaşar peynirini ekliyorum. Şöyle bir kenara alıyoruz. Tek tek batırıyorsunuz çöp şişlere. İlk önce sosis, daha sonra kaşar peynirini batırdıktan sonra bir kenara alıyorsunuz. Dikkat edin, çöp şişlerin uç kısmı dışa çıkmaması gerekiyor. Yani peynirin içinde kalması gerekiyor. Ben böyle sandviçlerimi hazırlayacağım. Hepsini çöp şişlere batıracağım. Hepsi hazır olduktan sonra diğer aşamalara geçeceğiz. Baya güzel abur cuburlar oluyor. Yani çocuklar çok seviyor, bayılarak tüketiyorlar. Kesinlikle eğer daha önce hiç denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Sosislerim ve kaşar peynirlerim hazır. Böyle hepsini çöp şişe dizdim. Şimdi hazırlamış olduğum patates püresini alıyorum.
Şöyle bir mandalina büyüklüğünde parçalar aldıktan sonra elimle biraz açıyorum. Daha sonra hazırlamış olduğum sosis ve kaşar peynirini içine ekleyip böyle güzelce şekil veriyorsunuz. Etrafını böyle iyice sıva yapar gibi patatesle kaplıyorsunuz. Sosislerin ve kaşar peynirinin hiç görünmemesi gerekiyor. Tamamen her yerini iyice kaplıyorsunuz. Dış kısmı tamamen patatesle kaplı olması gerekiyor. Bütün hepsi bitinceye kadar böyle devam edeceğim. Patateslerimi iyice böyle bastırıp açıyorum. Bu arada patatesler eğer elinize yapışıyorsa ellerinizi çok hafif ıslatabilirsiniz. Eğer rahatsız oluyorsanız, elinize yapışmamasını istiyorsanız elinizi çok az suyla çok hafif böyle ıslatabilirsiniz. Ondan sonra şekil verebilirsiniz. Patateslerle iyice kaplıyoruz her tarafını. Kapladıktan sonra elinizle olabildiğince düzeltmeniz gerekiyor. Elinizle eğer iyice düzeltemiyorsanız şimdi düz bir zemine bırakıp orada yuvarlayacağım. O şekilde daha böyle düz, pürüzsüz olmasını sağlayabilirsiniz. Şöyle düz bir zeminde yuvarlayıp etrafının böyle pürüzsüz, daha düz, daha net olmasını sağlayabilirsiniz. Uç kısımlarını ve alt kısmını da elimle düzeltiyorum. Böyle hepsi bitinceye kadar devam edeceğim. Patatesleriniz, sosisleriniz ve kaşar peyniriniz bitinceye kadar devam ediyorsunuz. Hepsi bittikten sonra şöyle kabımın içerisine biraz un ekledim. Un miktarı göz kararı böyle ekleyebilirsiniz. Tamamen böyle patateslerin üstünü örtecek şekilde una buluyorsunuz. Fazla olan unları da elinizle düzeltip üstünden alıyorsunuz. Hepsini böyle videoda gördüğünüz gibi dış kısmını unla kaplıyorsunuz. Ve fazla unlarını elinizle üstünden atıyorsunuz. Bitinceye kadar böyle devam edeceğiz. Abur cuburlarımızın hepsinin üstünü böyle unla kapladık. Burada bir kısmı var, bir kısmı da başka tabağın içinde. Sadece bunları gösteriyorum size. Baya böyle bereketli bir sürü abur cuburunuz olacaktır. Bu arada bir tane yumurtayı iyice çırpıyorsunuz. Sarısını ve beyazını kesinlikle ayırmadan yumurtanın tamamını iyice böyle çırpıyorsunuz gördüğünüz gibi. Çırptıktan sonra snacklerimizi alıp yumurtaya buluyorsunuz. Yumurtaya buladıktan sonra hemen galeta ununa buluyorsunuz her tarafını. Hiç beklemeden. Yumurtayla kapladıktan sonra galeta ununa daldırıp her tarafını galeta unuyla kaplıyorsunuz. Böyle gördüğünüz gibi.
Galeta ununun miktarı da yaklaşık bir yarım bardak kadar var burada. Çok fazla galeta unu gitmiyor zaten. Sadece böyle dış kısmını çok hafif kapladığımız için çok az bir miktar lazım olacaktır. Hepsi hazır şu anda. Şimdiden bile çok iştah açıcı, çok güzel görünüyorlar. Şimdi artık snacklerimizi kızartmaya başlayabiliriz. İsterseniz hepsini böyle hazırladıktan sonra derin dondurucuya da kaldırabilirsiniz. Orada muhafaza edebilirsiniz. İstediğiniz zaman çıkartıp kızgın yağa daldırıp direkt kızartabilirsiniz. Bu arada tavamın içerisine aldım. Bir miktar yağ ekledim. Yağım şu an ısındı, tam kızmadı. Snacklerimi de yağın içine ekliyorum. Bu arada çöp şişlerim bayağı uzun olduğu için içine sığmıyorlar. Ben şimdi çöp şişlerin şöyle bir kısmını keseceğim. Bu şekilde çok daha rahat tavanın içerisine ekliyorsunuz ve güzelce çevirip her tarafının kızarmasını sağlayabiliyorsunuz. Snacklerimizin her tarafını böyle kızartacağız. İyice böyle pembeleşmesi gerekiyor. Devamlı böyle çevire çevire kızartıyorsunuz. Bu arada ben bayağı büyük hazırladım. Onun için kızarmaları biraz uzun sürebiliyor. Eğer böyle daha rahat kızartmak istiyorsanız, yani çok böyle uzun beklemek istemiyorsanız kızartırken, hazırlarken biraz daha sosisinizi ve kaşar peynirinizi biraz daha küçültebilirsiniz. Böyle minik minik hazırlayabilirsiniz. Hem kızarması, pişmesi çok daha az zamanınızı alacaktır. Bu şekilde hepsini kızartıyorsunuz. Bunu böyle kızarttıktan sonra hemen böyle sıcak sıcak tüketmeniz gerekiyor. Soğuduğunda içindeki kaşar peyniri donacaktır. Onun için tüketmeden önce hemen kızartmanız gerekiyor. Daha sonra tüketmeniz gerekiyor. Yani çok fazla bekletmemeniz gerekiyor. Bu arada video boyunca kullandığım bütün malzemeleri ve ölçüleri birebir anlattım. Bütün kullandığım malzemeler ve ölçüleri açıklama bölümüne de yazacağım. Oradan detaylı bir şekilde açıp bakabilirsiniz. Dediğim gibi miktarı tamamen size kalmış. Daha fazla yapmak istiyorsanız miktarını arttırabilirsiniz. Daha az yapmak istiyorsanız miktarlarını azaltabilirsiniz. Bu şekilde kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Patatesli, sosisli, kaşarlı abur cuburlarımız neredeyse hazır.
Çocuklar için hazırladığımız snackler hazır. Böyle görüyorsunuz. Bayağı bir iştah açıcı, bayağı bir lezzetli oldular. Hemen bunları böyle sıcak sıcak alıp direkt tüketmeniz gerekiyor. Hiç beklemeden. Şöyle ağzınıza aldığınızda direkt içinden böyle kaşar peyniri uzayıp gidiyor. Ben böyle üstüne biraz mayonez gezdirdim. İsterseniz ketçap, isterseniz sevdiğiniz başka soslar da varsa üstüne dökebilirsiniz ya da daldırıp yiyebilirsiniz. Böyle görüyorsunuz, ısırdığınızda direkt ağzınızın içerisine böyle bir peynir <laughs> akıp gidiyor. Bayağı lezzetli ve bayağı güzel oldular. İnanılmaz muhteşem oldular. Bunu anlatmak yetmiyor. Kesinlikle yapıp denemeniz gerekiyor. Denediğinizde zaten kesinlikle çok beğeneceksiniz. Özellikle çocuklar bayıldılar. İnanılmaz lezzetli oldu. Tam böyle çocukların sevdiği şeyler, tam böyle çocuklara göre güzel bir abur cubur tarifi oldu. Böyle evde kendiniz gönül rahatlığıyla istediğiniz malzemelerle hazırlayabiliyorsunuz. Çok fazla zamanınızı almıyor, çok fazla uğraştırmıyor. Çok kısa sürede hazırlayabiliyorsunuz ve kızartıp çocuklarınıza gönül rahatlığıyla yedirebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Deneyenlere kolay gelsin. Videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bu arada sormak istediğiniz herhangi bir soru varsa yorumlar kısmına yazarsınız. Ben bütün yorumlarınıza dönüş yapacağım. Hoşça kalın.